Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bakım videosu çekeceğiz. Öncelikle size söylemek istediğim bir şey var. Biz depremden sonra ben kendi odamda yapmıyorum artık. Annemlerin odasında yapmaya başladım. Şöyle yatağımı göstereyim. Sizin için bir saniye, bir dakika, bizim için birkaç dakika sürecek. Şimdi ben banyoya gireceğim. Banyodan sonra sizinle beraber bakımımı çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben banyomu yaptım. Banyodan sonra yağ sürdük. Onu size göstermedik tabii ki. Ee, şimdi yüzüm beneklendiğinde peeling yapıyoruz. Biraz beneklenmiş. Şimdi peeling yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben e, yüzüme maskeyi yaptım. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Arkadaşlar şimdi banyomu yaptım. Gördüğünüz gibi peeling de yaptım. Artık üstümü değiştireceğim. Tabii ki siz bakmayacaksınız. Görüşürüz. Arkadaşlar üstümü giydim. Şimdi saçımı kurutacağım. Arkadaşlar saçımı kuruttum. Şimdi sırada saç taramak var. Önce gördüğünüz gibi bu yağı saçıma sıkacağım. Önce elime sıkacağım ama. Şimdi saçımı tarayacağım. Evet arkadaşlar, taramam bitti. Şimdi sizinle tırnak keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tırnaklarımı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi biraz önce saçımı taramıştık. Şimdi tırnaklarımı keseceğim.